Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. otuz bir Mayıs Cuma gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum ve yeni gelen takipçilerimize ve hala izlemeyen varsa şuradaki videoları izlemeden kupon yapmalarını tavsiye etmiyorum. Bizleri anlamak, dinlemek ve hem nasıl kupon yapılır hem kasanızı nasıl yönetmelisiniz ve bizimle ilgili ve kanalımızla ilgili bütün merak ettiğiniz sorulara cevap bulabilirsiniz o videolarda ve bizleri tahminci plus nokta com'dan yine her gün olmasa da her gün öğlen bire ikiye kadar kupon konmamışsa o gün konmayacaktır. Ee, konduysa zaten oradan kupon tavsiyelerimizden faydalanabilirsiniz. Tahminci Plus'a girdiğinizde ana menüde yazar kombinleri bölümünden kupon tavsiyelerimize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız yine ekranın solunda. En çok Instagram'da aktifiz. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Duyuru ve bildirimlerimizi takip edebilirsiniz. Ee, şöyle bir baktığımız zaman Cuma günü her zaman diyoruz arkadaşlar, bu videoları çekiyoruz. Bazılarınız diyorsunuz en güvendiğim maçı ver ama artık eskisi gibi takip ettiğimiz ligler kalmadı. İzleyebildiğimiz veya izleyebildiğimiz, izleyemediğimiz maçları da zaten e, özetlerini izlemeye çalışıyoruz ama e, elimizden geldiğince sizlere fikirlerimizi sunmaya, analizlerimizden ve performanslarından bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Oynayacak arkadaşlar olacaktır yine yüksek orandan ufak misiller basarak denemeler yapabiliriz. Heyecanlık, e, çerezlik diye her zaman söylüyoruz. O yüzden hiçbir maça ne kadar güvensek de yani yüzde yüz diye bir şey yok, banko diye bir şey yok. Biliyorsunuz her an her şey olabiliyor. Mesela geçen gün Vitesse'nin kendi evinde gol bile atamayacağını kim öngörebilirdi? Ve bize o maçla ilgili bazı arkadaşlarımız diyor nasıl oldu abi bu, hani nasıl analiz yapıyorsun ya, Vitesse nasıl gol atamadı, o maçı bir izle, izlet, izlemediysen özeti izle, ne oldu da atamadı, yani ne maçlar oynanıyor, bunları artık anlatmayalım. Bilmeyen arkadaşlarımız zaten hiç bulaşmasın iddaa işine. Biz yine yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. Baktığımız zaman e, UEFA Kupası'yla başlayan çarşamba perşembe karışık videomuzda yine gollere gitmemizi önermiştik. Ya geceden de verdiğimiz iki Amerika maçında da başarılı olduk. Chelsea Arsenal maçında da yine varımız ve bir bir ya da iki iki gollü biteceğini düşündüğümüz için yine üst oynayan arkadaşlarımız da var. Var oynayan arkadaşlarımız da var. Tebrik ediyoruz kendilerini. O, ma- o maçta açıkçası Arsenal'in yenemeyeceğini düşünmüştük. Ee, ama Chelsea'ye de yönelemedik. Onun da gücünün yetmeyeceğini düşündük. O yüzden bir bir ya da iki iki gibi biter diye düşündük. Ama gol Chelsea'den yana kırıldı. Goller gelince maç Chelsea kupayı aldı. Dediğim gibi hem Challenge'da dört tane Amerika maçına geçen hafta tercih yapmıştık. Hem de bu bültenimizde gece Amerika maçlarına yine tercih yaptık. Yine başarılı olduk. Ayrıca yine dörtte dört gidiyoruz diyebiliriz. Hakem mücadelesinde de ilk yarı bir, handikap bir, işte e, normal bir ve üst olur, hani üç sıfır ya da üç bir yener demiştik. üç sıfır yendi. Yine iyi gidiyor o mücadelemizde. Perşembe akşamı çekiyoruz bu videoyu size. Geri kalan maçlarımız daha oynanmadı. Cuma günü kupon yapmayın. Dediğim gibi e, sürprizlere açık, yine çok fazla tanımadığımız, bilmediğimiz e, takımlar var ama yine de fikir olsun diye sizler için dört beş tane maç yorumlayacağım. Yaparsanız da üç beş liralık çerezlik yapın arkadaşlar.
İlk maçımız Danimarka Ligi'nden gelecek. Brøndby Randers'i, Randers takımını ağırlayacak yüz kırk koduyla Avrupa Ligi'ne katılabilmek için playoff mücadelesi bu. Baktığımız zaman kadro kalitesi olarak da e, her yönden e, oyuncu kalitesi olarak da Brøndby önde yer alıyor tabii ki Randers'e göre ama Randers takımının da yine son maçlarda biraz daha performansını arttırdığını görebiliyoruz ama bu önemli bir mücadele olduğu için, playoff olduğu için, Avrupa'ya katılması, e, katılanı belirleyeceği için çok böyle dört beş gole gidecek bir mücadele beklemiyorum ben. Brøndby'ye yakın olarak görüyorum ben bu mücadeleyi. bir altmış beş gibi bir oran vermişler. Bu değerlendirilebileceği gibi dedim mi, küçük misli yapacağımız için korkmadan e, yüksek oranlı denemeler yapabiliriz. Onun dışında ben iki üç golde kalacağını, Brøndby'nin iki sıfır ya da iki bir yeneceğini ya da bir sürprizle bir bir ile sonuçlanacağını düşündüğüm için dediğim gibi siz de benim gibi çok gol beklemiyorsanız bir doksan beş gibi de güzel bir oranı var. Gollere gidecek arkadaşlara bir doksan beşten iki üç gol öneriyorum. Brøndby'nin de belki yenebileceğini öneriyorum ama öne çıkardığım tercih her zamandaki, her zamanki gibi sürprizlerden kaçabilmek için e, golleri tercih ediyoruz. O yüzden iki üç gol denenebilir diye düşünüyorum yüksek orandan. Bir sonraki maçımıza bakacak olursak e, yüz kırk altı koduyla evet Dundalk Sligo Rovers'ı ağırlayacak. İrlanda Ligi'nden bir mücadele bu. Baktığımız zaman arkadaşlar Sligo Rovers'ın iki maçtır Dundalk'a sürpriz yaptığını görüyoruz ve e, bazı deplasmanlar ya dengesiz sonuçlar alıyor. Son beş maçın dördünde gol atmış bir takım mesela. Dundalk'ın da e, ara sıra kendi evinde de olsa kalesini gole, gole kapatamadığını görüyoruz. Mesela bir on oran vermişler. Burada Dundalk'a bir ondan oynayacak değiliz tabii ki ama İlk tercihimiz e, maçın üste gitmesi yönünde. Dundalk'ın iki bir üç bir alacağını düşünüyoruz ama ben deplasman takımının da gol bulabileceğini düşünerekten en azından alternatif kuponumuzda yüksek orandan karşılıklı gol var da denenmeli diye düşünüyorum. bir seksen gibi bir orandan. Dundalk bu ligde lider tabii. Sligo Rovers orta sıralarda yer alıyor ama dediğim gibi gol atma potansiyeli var. Hazır Dundalk'ta kalesini koruyamıyorken ama ilk tercihimiz üst, onu söyleyeyim. Sürpriz için biraz daha yüksek oran için alternatifte bir seksenden var oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız yüz kırk dokuz koduyla yine Cobh Ramblers kendi evinde Bray Wanderers takımını konuk edecek. İrlanda birinci Ligi'nden bir mücadele bu. Takımların arkadaşlar değerleri böyle üç yüz elli bin iki yüz elli bin euro civarında dolaşan vasat takımlar bunlar. İrlanda'nın birinci lig takımları. Bray Wanderers orta sıralarda on dört maç sonunda yirmi beş puanı var. Cobh Ramblers da sekizinci sırada, onun da on dört maç sonunda on iki puanı var. Baktığımız zaman Bray Wanderers'ın tabii takım olarak daha kaliteli olduğunu ve rakibine göre daha iyi durumda olduğunu, performansının da daha iyi olduğunu ve Cobh Ramblers karşısında üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Tabii e, şu an deplasmanda oynuyorlar ama yine de bu mücadelede ben gollerin geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir performanslarına baktığımız zaman Bray Wanderers'ın zaten atacağını düşünüyorum da Cobh Rambles'ın da kendi evinde gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda bu mücadelede yine karşılıklı gol var. bir elli gibi güzel bir orandan tercih edilebileceği gibi alternatif kuponlar için de üst tercih edilebilir bir altmış beş orandan ama bir elli orandan karşılıklı gol var idealdir diye düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımıza baktığımız zaman yüz elli koduyla Galway United Cabinteely mücadelesi var. Yine İrlanda birinci Ligi'nden.
Ee, onlar da dört yüz elli bin, yüz bin, yani ev sahibi takım dört yüz elli bin euro değerinde mesela kadro kalitesi ama Coventry yüz bin euroluk takım. Ama baktığınız zaman Coventry dördüncü sırada yer alıyor şu anda. Galway yedinci sırada yer alıyor. Ee, şöyle bir performanslarına baktığımız zaman Galway'in kendi evinde daha etkili olduğunu tabii biz görüyoruz ama Coventry'de e, iki maçtır gol atamasa da yine ligdeki konumu itibariyle ve şu anki performansı itibariyle Galway'la başa baş oynayabilecek bir takım gibi görünüyor. E, bu anlamda e, iki takımın da birbirine gol atacağını öngörebiliriz. Yine karşılıklı gol varın oranı bir elli. Bunu da gollere giderek e, kompanse edebiliriz diye düşünüyorum. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Coventry'yi favori göstermiş ama ne olur ne olmaz Galway sürprizi burada çıkabilir. O yüzden karşılıklı gol var tercih edilebilir. Yüksek oran arayanlara da alternatif kuponlarında belki bir üst tercih yapabilirler diye düşünüyorum. Ama öne çıkardığım tercih her iki takımın da gol atması yönünde olacak. Bir sonraki maçımıza geçecek olursak yüz elli bir koduyla Shelbourne kendi evinde Longford Town'u konuk edecek. Yine İrlanda birinci Ligi'nden bir mücadele bu. Shelbourne ligin lideri şu anda yirmi sekiz puanla, e, Longford'un bir maçı eksik, o da yirmi yedi puanla arkasından geliyor. Baktığımız zaman e, son iki maçlarında e, Mart ayında oynadıkları mesela ve e, geçen sezonun son maçında Longford'un üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Şu anda da form olarak gayet iyiler. Tek e, sorun burada deplasmanda olmaları. Kadro kalitesi olarak da Shelbourne'un önde olduğunu söyleyebiliriz liderin. E, bu maçta da taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Her iki takıma da gidebilir mücadele. Zaten oranları da yüksek tutmuşlar. Ev sahibi takım her ne kadar galibiyete yakın gibi görünse de ben bu mücadelenin zor maç olduğunu düşünüyorum. bir bir ya da bir tarafa dönse de iki bir ile döneceğini düşündüğüm için iki üç gol ideal olacaktır bir yetmiş beş oranıyla bana göre. Ama onun dışında karşılıklı gol varla da yine e, bir doksan beş gibi bir orandan neden gol atamasın? Yani Longford bu performansıyla neden gol atamasın? O yüzden zaten dediğim gibi düşük misli kuponlarımıza yüksek oranlı denemeler yapacağımız için bir kuponumuzu mesela atıyorum on liralık yapacağız. Birini üç lira beş liralık yapacağız ya, bu on liralığa ilk tercihimizi hani koyalım. Mesela iki üç golü koyalım. Buraya bir doksan beşten var tercihini koyarak yine üç ya da dört maç aralarından seçin. Bütün verdiğim maçları bir kupona koymayın ve kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar takip etmeli, heyecanlı kuponlar yapın. Burada da dediğim gibi ilk kupona iki üç gol, ikincisine de yüksek orandan karşılıklı gol var denemesi yapabiliriz diye düşünüyorum. Ve ben son maçımız saat yirmi ikide oynanacak İspanya ikinci Liginde Cordoba kendi evinde Osasuna'yı konuk edecek. Bir deyim vardır, ender gelişen Osasuna atakları diye. Eskiler bilirler çünkü Osasuna ayda yılda bir gelir, onda da golü atar yani. Lider zaten bu ligde seksen bir puanla. Cordoba'da düşmeme mücadelesi veriyor. Düşme potasında şu anda ve Osasuna deplasmanda kasacaktır. Cordoba gol bulmaya çalışacaktır. Performanslarına baktığımızda deplasmanda dört maçtır kaybetmeyen bir Osasuna görüyoruz. Toplamda da dokuz maçtır kaybetmediğini görüyoruz. Cordoba kendi evinde Jimnastik Tarragona'yı yenmiş. Kendi evinde daha çok puanları alabiliyor. Burada zorlayacaktır diye düşünüyorum Osasuna'yı.
Bu mücadelede de ya bir bir beraberlik çıkar ya da Osasuna tarafına gider diye yine ilk kupondaki tercihimiz iki üç gol olabilir diye düşünüyorum ben mücadelede. Dediğim gibi çok fazla gol beklemiyorum. Cordoba bir gol daha, bir gol ilk golü bulursa Osasuna da atıp bir bir de kalabilir ya da Osasuna attıktan sonra yine Cordoba atıp bir bir de kalabilir ya da en fazla bir tarafa iki bir ile kıvrılacağı, yani kırılacağı için iki üç gol idealdir bir seksen orandan diye düşünüyorum. Onun dışında yüksek oran denemesi yapmak için de yine Osasuna galibiyeti lider olduğu için denemek isteyenler deneyebilirler. İspanya ikinci liginde de çünkü şu anda lider durumda Osasuna ve kaç maçları kaldı? Son iki maçları kaldı. Cordoba kendini kurtaracak. Osasuna altı puan farklaşmış. Yani bir bir bitse de şaşırmayalım bu mücadele. O yüzden iki üç gol her türlü idealdir. Cuma günü sizler için seçtiğimiz maçlar bu kadardı. Dediğim gibi kafanıza yatan maçlardan üç dört maç seçin. Kaybettiğiniz kadar, kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar paralar yatırın. E, hafta sonu videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Yorum ve like'larınızla bizlere desteklemeyi unutmazsanız sevinirim ve şurada çıkan fotoğrafıma dokunarak kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz ve yanında çıkan zil işaretine dokunduğunuzda da her video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Lafa bak.
Bol şanslar dedim ya.
Hepinize bol şanslar diliyorum. Hadi bakalım. <laughs>